Yani onları hesaba katmıştım. Ama bir daha bir Kobakta'ya bakmak lazım. Bilmeyenler yoktur herhalde Kobakta'yı. Yani kendi şeylerinizi yarattığınız, kendi hero'larınızı yaratabildiğiniz, nasıl söyleniyor ya? Skill ve stat pointlere bakıp üzerinize item alıp ya ne giysem ya da ne giyersem ne istiyorum cevaplayan bir site. Yani böyle açıklamak daha mantıklı. Ben niye o kadar uğraştım 45 dakikaya? Şimdi burada bizim için önemli olan ne? 118'de slow mu? 123'te very slow mu? Normalde ben bunu kullanırım. Ama yetmeyecek ilerleyen dönemlerde. Adım gibi eminim. O yüzden çifele dönmek zorundayım. Şu görevlerimizi alalım hızlı bir şekilde. 160'a 90. Bu zaten bizi götürecek uzun bir süre. Ha, 3 oldular. Güzel. Hemen benim şunu almam lazım. En azından silah kurtarırsak bir yerden yırtarız diyecektim. <clears throat> BDW için bir hazırlık yapmayacağım. Bu mesela toplu 480 health. Bir slide deneyelim bakalım. Biz bununla bunları 60 yılda anca keseriz. En azından şu silahı bir almak istiyorum. Ama BDW'ye kadar yetişmez. Çünkü çok dağılmış bir slot var. Yan slota geçelim. Bilmeyenler olursa diye burada bir yan slotumuz da var. Gerçi ilk BDW'yi kazanmak da istiyorum. Gerçi kazansam da kazansam da bir şey değiştirmeyecek ya. Bende 62 kağıdı yok. 62 kağıdı kullanmayan tek klas. Çünkü yok. 62 skill yok yani. 62 skill'i Master açık olsa gösterecektim size de. Awakening. O da <clears throat> staminanızı arttırıyor. O kadar. <clears throat> O kadar yani. Başka hiçbir işe yaramıyor. Şimdi diyeceksiniz ki lan buraya böyle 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 vuruyorsun. Orayı nasıl yeneceksin? Yenemeyeceğim. O yüzden hani 45 olmadan benim Bir savaşa katılmam imkansız. Çünkü en azından 45 olsam manaları azalttığım için yan skill'lerle de vuruş sağlayabilirim. Şu anda onları da yapamıyorum. Çok fazla pot yerim. Ve bu da bizi eksiye sokar. Dezavantaja gireriz. Gerek var mı? Yok. Farkındaysanız gireceğim diye. Çok özür dilerim. Farkındaysanız gireceğim diye. Sen niye orada öyle bekliyorsun ki? R'li bir de adam. Partiden mart'tan yazıyorsa altı kapalı ya, görmüyorumdur. Sen Taner'e git, sen bana gel. Taner'cim ne olsun istiyorsun anlamadım ki. Neyse. En son şunu söyleyeyim. Gideceğim diye şey basmadım. Dönüşüm basmadım. TS basmadım. Sebebi de şu. Gittiğim zaman <clears throat> TS'yi tekrar basmam gerekecek ve basamayacağım. O yüzden benim için problem olacak. Neyse, en azından şu adamla beraber bitirebiliriz diye umut ediyorum. Eğer bitirirsek belki bir şey yapabilirim ya. 3 dakika var. Siz onu hani neden kullanmadığımı da göstereyim. Normalde ataktaki en güçlü skillim ne benim şu anda? Kesme. 120 mana yiyor. Abi 10 mana yiyor. Yapmayın gözünü seveyim. Manaya abanmaktan ciğerimiz solacak. Şu anda en çok açık olan bu. Hedefe %150 hasar veren var. Onu es geçiyorum zaten. Yine bir hayvan kanı çıktı. Güzel.
Adam bildiğin yüzde atıyor. Bu yeni bir asas galiba. Çok şey yok. İyi, mecbur kapışacağız gibi gözüküyor. Aslında cancel yapıp joinleyebilirim. Eskiler bilir bunu. Çık gir yaptığınızda biliyorsunuz en sonuncuya atar sizi. Her zaman bu böyledir. <clears throat> Şimdi ben tabi onun yanında birazcık daha tank görevi gördüğüm için ya da ondan daha mı yüksek vuruyorum anlamadım. Ya sen asassın, senin benden daha yüksek vurman lazım. Ha? Şöyle. Biri yaptı onu. 7'ye düşüp sonra tekrar 8 olduk. Dedi ki hani ben oynamak istemiyorum, beni salın dedi. Peki dedik. Bir dakika var. Şunu bir ayarlamamız lazım. Ben gidiyorum. Teşekkür ederim parti için. Evet, gönül isterdi 45 olalım. Ama ne yazık ki en aşağı 4 boş yerimiz olması gerekiyordu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir şey var. Yoksa ödül vermiyor. Serleyelim. Okey. Şimdi şu skill'lerimizi bir düzenleyelim. Kesmeyi aldık. Açlığı aldık. Yeterlidir. Pot koyduk. Pot koyduk. Yeterlidir. Burası böyle. Buraya geldim. Bunu koydum. Bunu koydum. Döndüm geriye. Bunu koydum. Ve sana da bunu nereye koyduk ya? Aa, hepsini çok koymuşum ya. Neyse. Öyle idare edeceğiz. Aa, rush'ı koymadık. Rush lazım bize bir de. Atakta rush hamle. Hazır mısınız? Takımı tanklıyoruz. İlk altar her zaman önemlidir.
Ben şuraya bir health skill'i de atayım ya. Ne olur ne olmaz. Adamlarda DB falan mı var? İlk her zaman önemlidir abi. Şimdi gelelim asıl oyuna. Sen onunla beni vurabileceğini sanıyor musun ya? Oo. Üçlü beşli girdi. Kaç vuruyor? Baksana abi, zehiri vuruyor ya. Ama dediğim gibi yani hazırlıklı değiliz. Hani hiçbir şekilde doğru düzgün bir hazırlık yapmadım. Şu anda sadece partiyi kurtarmaya oynayacağım. Öyle gözüküyor. Şu anda gördüğünüz gibi sadece Hell'le oynuyorum. Bizim çocuklar bırakın yesinler onları. Bu arada üstünüzde Devil yokken biraz sıkıntıya düşersiniz zehir konusunda, onu baştan söyleyeyim. Ay, adamlarda mage varmış, komple partinin ortasına gitmiş. <coughs> Ben de diyorum ne oluyor. Hadi oğlum açıl. Hı?
Ya ama olmaz ki böyle ya. Hep arkada kalıyorum. Daha Devil TS'm bile yok ya. Devil TS'nin dolmasını beklemek zorundayım. Başka bir şansım yok. Ve bizim kekolar nerede bilmiyorum. Benim çaldığım var mı acaba arada? <laughs> Hiç bakmadım ki. Ben son helimi atayım ve şunu bekleyeyim artık. Vakti geldi. Ve şimdi hücum vakti. Gerçi ben niye böyle bir şey yaptım ki ya? Al şunları. Koy abi. Bizimkiler çok çabuk geberiyor ya. Christian gerizekalı kim acaba? Baksana abi, bir alıyor onu çekiyor, bir alıyor onu çekiyor ya.
O adamlarımız da eksilmiş. Geldi ve deştiler beni. Evet, bir şeyler yapıyoruz. Bir şeyler başarmaya çalışıyoruz ama dediğim gibi benden kaynaklı. Hazırlıksız girdim. Yapacak bir şey yok. Bir de az kişiyiz ya. Adamlar çok güzel organize oluyor. En azından biraz sizleri toplayayım da.
282 35 35 dağıldık mı olay bitiyor. Yani kazanmamız zaten zor bir match. Bunu kabul ediyorum. Adamlarda iki tane Price, iki tane Mage var. Bizde hiçbiri yok. Karıs Victory. Geçmiş olsun. Bu kadar zor bir match'te. Zaten zordu. <clears throat> Yapacak bir şey yok. 45 olamadığıma üzüldüm. Skill'leri ayarlayamadığıma da üzüldüm. Neyse, bu bölümlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili dostlar.